1000 years later. Aa, normal bir durum var ya? Efendim abi? Evet. abi daha Söyleyeceğim, şunları, <laughs> Söyleyeceğim şunu Söyleyeceğim şimdi sen bir bakayım bana. <laughs> Ne gibi bir normal bir durum anlamadım abi. ben. konuşacağım onunla. Ya. Tamam sıkıntı Bu kamera mı? Kamera kapatayım mı? deydi. Evet, evet. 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 Tamam tamam senin sınıfın var mı senin? A sınıfım var, var abi. Eski A2 var bende. Var. Var bende. Var, abi, var. Var. Oğlum, niye öyle hareket Abi güçlü ya. Yani yaptım. Ya. ama abi bak şu kadar o da gücünden. Ya ya ben, ben ya bak, ikimiz de abi görmüş. ya bu benim yanlayıp arkamdan 5 dakika polisin ko Ben de öyle benim de var öyle bir şeyim. Anlattığım şeyler ama hatırlıyorum bazen. Böyle Bağdat Caddesi bomboştan amına buna koyayım. Bir çıktım. Aa! Bir de bende kış lastiği vardı. Bartıra bartıra yanladım benim eski arabayla. Müzik de sonuna kadar açık. Dım tıs dım tıs gidiyorum. Beni bir aldılar abi. Arkamdaymış. Sağa çektim, durdum. Çok babacan bir polis memuru vallahi. İn dedi. Ne yapıyorsun yarram dedi. Dedim <laughs> abi. Ya e, ayağım gazda kalmış dedim ya. yani bir kız arkadaşımla kavga ediyordum falan bir sürü yalan sıktım. E, yalan sıkmadım da böyle hani. Anlıyor zaten de hani ben böyle heyecanlandım falan sevmem de zaten. Tamam dedi devam et hadi falan bir şey oldu. Bomboştu yol bu arada. Devam et bir daha böyle da şeyler yapma dedi. Tamam dedim. Trafik mırafik ileride başladı. Cadde bostanı geçtim. Yukarıdan dolunup cadde inerken bir daha yanı bir koydum. <laughs> Aynı polis arkamda. <laughs> <laughs> Sen Sınav hak sinema ama abi? <gülüyor> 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 ne varsa tuş basıyor <laughs> Müzik de açık. Ulan diyorum duymamazdan mı gelsem acaba? Müziği sonuna kadar fulledim. Camları da açtım ki müzik dışarı çıksın yani hiç duymuyorum diye. Ondan sonra tın tın yavaş yavaş gittim. Arkada böyle trafikten mrafikten sağa kaydım maydım. Dayıyla aramız çok iyiydi yani. yani o iletişimi kurduk biz. Sevdi beni o yoksa sikerdi. Hemen <laughs> RP mod böyle ya. Kız arkadaşımla kavga ediyordum. Değişik değişik olaylar. Ama en polislerle yaşadığım en güzel hikaye o. Benim ruhsatımı e, sorduğunda unuttuğum ruhsatı izin verip geri al gel dediğindeki o şok ifadesiydi. Harbiden geldim mi lan dedim geleceğim tabi abi söz verdik. Kız arkadaşım mı? Eee o zaman kız arkadaşım vardı. Niye böyle şeylere şaşırıyorsunuz oğlum siz ya Allah Allah. Adamlar beni ebedi sap ilan etti amına koyayım. Doğduğum günden beri <laughs> imkansız. Olamaz. Ben zaten yani etmiyorum. Ama hani öyle şey de güçlü olduğu için kendine ama sıkıntı yok. Ama <laughs> ya bu da büyük yalandır ya araba. Abi motor çok güçlü. Gazı bastım önü kalktı. Oluyor ya. Ya ne oluyor amına? Kalkar da amına koyayım tek teker gitmez yani. O kadar gitmez yani. Hayırlı olsun. Bir de öde cezanı. Ya bir mi... şey diyorum. Herkes öder incir midye parası yani. Anladın mı? şey. Aynen. Ne oluyor? <laughs> Kolay gelsin. Kolay gelsin abi. <laughs> Kolay gelsin abi <abicim. gülüyor> Merhaba abim. abim. Buyur abi. Plakalık bendeydi plaka ama yanıma almadım. Ruhsat falan her şey bende. Egzoz niye Egzoz abi. Vallahi onu değişeceğim. Zaten ceza yedim ben. <laughs> ya bir şey söyleyeceğim. Bu adamlar şu bahaneleri günde 77 defa dinliyordur arkadaşlar. Onu değişeceğim de bunu böyle satın aldığımda bu orijinal sesi bu. Milyon <laughs> defa dinliyordur. Tam bir hafta önce işte. Sözden ceza yedin değil mi? Yedim yedim aynım. Tamam iznim vardır o zaman bakayım izle. Gün birinde yemişsin ceza. Yedi gün diyor. Kaçına kadar iznim var yani? Sanırım bugün tam bitiyor. 21 7 daha kaç yapar? 28. 28 ya. Bugün ayın kaçı? 29. <gülüyor> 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 Çok iyi muhabbet lan. 7 gün izin vermişler birader 7 gün için ne yaptırmam lazım ne yaptırmak lazım al da gel bak şöyle ileriye hadi al şimdi gel bak getiresin teşekkürler abicim hadi gel bak. arkadaşlar gg mi ya harbiden ya çok iyi ya alıyorlar burada. kırmızı Allah, aldılar bak onu kesinlikle da kesinlikle yiyecekler burada bize <laughs> ağlayacağım, ağlayacağım artık. Atlamadan ya. izleyin. Arkadaşlar inanılır gibi değil bak. inanılır gibi değil ya. Ağzımı açtım, 2 dakika sonra durduruldum. Şaka gibi, yemin ederim şaka gibi. Ben başka bir şey demiyorum. Şu an ehliyetimi, ruhsatımı, ceza kağıdımı her bir dünyamı aldılar. O siktir. Bağırtma lan bağır, bağırtma. <laughs> Anlatacağım şimdi olayı hemen. Cezayı yediğinden diyor ki 8. gün. Egzozdan ceza yazacağım diyor. İmkanı yok diyor seni geçirmedim buradan. Abi dedim gözünü seveyim işte. Bugün halletmeye çıktım vesaire vesaire. O zaman dedi ki plaka dedi. Kaçarı yok sen yiyeceksin cezayı. Plakayı getir diyor. Evim yakın demiştim. Evin konumunu söylüyorum o nasıl yakın diyor. Abi dedim 10 dakikaya gider gelirim. Ne diyor. Oturmadım. Vermiyorum ki diyor. <laughs> Ne oldu lan? Ya <laughs> siktir <laughs> Çek. Çek lan. Burada buna İstanbul'da bir şey yapmıyorlar abi ya. Yok ama bunlar trafik bir şey Normal durduruyorlar kontrol ediyorlar. Bence kontrol ediyorlar salıyorlar. Benim bildiğim evet emniyet şeridinde motorlar kullanıyor yani. Bir yasak da olsa çevirmiyorlar. Ha ha, Scotty diye mi bakacaksınız? Değil, eşim. Eşim, kimden önce göreyim ben de. Evet, uygulama. İşe gidiyoruz. <laughs> ya yerim ya. Gidiyoruz. Teşekkürler. Scotty olsaydı ne olacaktı? işlem az önce yaptım işlem. Yaptınız mı? Tamam. Trafikten ben mi oluyor? Kendin insan ara, motor kendin üstüne verirsen ben. 60 km. Kuru şey abi. Ee, peki. Şey Tabii. diyeyim oğlum. Motorlu ee, hali. Motorlu taksi. Hı hı. Ben X Scott'ı duyunca çok farklı bir şey algıladım. Sonra aklıma geldi. Trafik cezası? Birinci 3000, ikincisi 5000. 3000'e 5000. Oo Allah kolay... Dayı <laughs> öyle bir sorguladı ki sanki aktif yapıyor galiba bu işi de. Hazır <laughs> bulmuşken bir bilgi alayım dedi. <laughs> <laughs> dedi. Öğrenelim en azından. Şov yapmamalıydık aslında o kadar. Siktir. <laughs> <laughs> yeter... <laughs> <rear> <Damn. gülüyor> <laughs> ne şu adamı ne koyayım? aslında o kadar. Yeter yeter yeter. Yeter. Çalıştır diyor. Hadi bakalım buyur. Çalıştıramıyorum abi motorumu. Gaz ver bakayım. Az ver az. Baba bak nasıl ben böyle vereyim bak. Nasıl? Bir. <laughs> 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 no patlamaz. <laughs> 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 Patlatacağı tuttu ya. Abi e, bizim bir abim var bu polis de. Bir görüşelim mi? mi? Ya oğlum öyle yapmayın ya. <laughs> abi neden benim motosiklet için? Tam sevdiğimden dedim. <gülüyor> <gülüyor> ne olacak abi şimdi? Aynı istasyona seyredeceğim. Ceza? Ceza lira. Abi 1339'da kimse dikkat etmiyor ki sana. Bıkmış adam, bıkmış, bıkmış. Ya bırakın bu savunmaları ya. Ben de motorcuyum lan. Evet abi sen de motorcusun. Senin vize anlaman lazım. Sen evet, yani de savunma yapıyorsun ki kendinizi ne kadar hale getirmeye çalışıyorsunuz ya. Binme kardeşim o zaman. Düşüm yaptırmaz. Bıkmış adam bıkmış bıkmış. Sen eğer şurada. bir daha yakalandığınız zaman çekici üzerinde bay bay. Tamam. Su senin. <laughs> Teşekkürler. Su senin. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sikti içim diyorum. Bu da benim, bu da benim, bu da benim. Hadi bakalım. Kankacığım o da benim, bu da benim. Ne kadar <laughs> yazdın? Evet. 1339. Beyler bu en önde duranın açık açık söylüyorum. <laughs> ben. O ne demek ya? Cesayeti zaten bir şey yapamaz ki. Öyle mi oluyor? Ya yani şimdi o bir süren oluyor abi. Ha oluyor değil mi? Yani. O zaman bağırttıra bağırttıra 1300 liralık bağırttıra bunu koyup. <laughs> <laughs> ya, ya, ya. Ne Evet yapmış. işte durumlar bundan ibaret. Bu arada bugün de şehir merkezine öyle artistlik olsun diye girmiyorum. Yani girdiğim olacak. Ben bu egzozdan ceza yediysem abi koparacağım bu şehri. Ha, daha o, o bak ya. <laughs> Çok zoruma gitti abi ya ceza işim. Çünkü ben o esnada çevirmeye girmeyecektim. Arkadaşlara güvenip girdim. Bir nevi onlar yüzünden ceza yedim. Buradan hepinizin... Hepinize selam olsun. İşte bu yüzden zoruma gitti birazcık. Senin... Yanlış kafa işte evet. Ölerimi Allah senin belanı versin. Ne? Kanalı Igor'a <laughs> tükürdü amına koyayım. İşte bu yüzden zoruma gitti birazcık sinirlerimi bozdu. Allah senin belanı versin. Ne? Ya lan.